Erdoğan.
Ha.
Das ist eine Video.
Ya.
İşte.
Oğlum şu güzelliğe bakar mısınız ya? Bak hissediyor musun? Evet. Çekiyor abi.
Deniyor musun?
Bak.
Erdoğan. Ya yine bir şey takıldı.
Yok canım, olamaz.
Olabilir abi. İstanbul'dayız. Al abi.
Evet abi şu anda.
Erdoğan şu kıyafetleri giyip baksana bir alta ya.
Ne?
Alta bir baksana, bir şey mi takıldı?
Bakarız abi ama biraz daha yaz olması lazım.
<laughs> Niye, soğuk mu?
Biraz. Yok var abi.
Ha? Yine takıldı abi.
Yok abi, senin daha yavaş gidiyor.
Olur mu lan hani ya öyle mi? Gidiyorduk böyle bu süratlerde.
Ben demin boşta bıraktım değil mi onu? Boşta da kapanıyor.
Demek böyle ilk, ilk seferinde tekneye geleni bir ıslatacaksın diyor.
Yok be abi yani bu şeyle alakalı abi. İlk, ya ilk, ilk kere ya da bir arada bir mutlaka herkesin bir götü ıslanıyor abi.
Estağfurullah, pardon. Anlayamadım. Oha.
Ha.
Oo.
Ha.
Ne oluyor?
Ha. Gördün mü?
Ne dedi Erdoğan?
Gördün mü? Ha?
Ne dedi o?
Bağlıyorum kardeş.
Demin ne vurdu öyle ya? Dağın diye bir şey vurdu.
Bir kere sancak değil mi?
Dalga.
Ne?
Dalga.
Sancağa doğru, bir tane sancağa doğru.
Ne oluyor ya?
İki kere iskele, bir kere sancak.
Emirledi. Bir kere konuşlar.
Üç kere neydi?
Konuşlar. Ha, ha, ha.
Beş kere yapınca ana avrat küfür ediyor değil mi?
Beş kere yapınca tehlike işareti, ikaz işareti. O küfür işte. Gitmeyin lan beni alıp.
Çekiyor.
<laughs> Geliyorum şimdi.
Konuşsanız arkadaşlar, fotoğraf çekmiyorum. Utandı.
Ee,
Hızlandık abi.
Bakalım gözüküyor mu kaçta gittiğimiz? Rüzgar on beş.
Hızımız
Saat kaç peki?
yedi altı.
yedi iki.
Saat beş.
Beşe beş var.
on beş dakika sonra evdeyiz abi.
Tamam al kapat bunu, sıkıldım.
Kızım da ben beni de gidiyorum. Vapurda da gidiyorum.
Ben karşıda gideceğim yani. Yani vapurda daha hızlı gidersin, daha gidiyor yani.
Kızım da biliyorum beş buçukta. Beş buçuk
Beş buçuğa yetişemiyorum.
Altıya gidiyor. Altı yeni kapıya gidiyor. Altı buçukta falan geliyor.